Ay yok yok, ben çok kilo aldım. Ay. Hiçbir elbise olmuyor. Bunu geçen sene giymiştim halbuki. <laughs> Miau. Drakulaura, yine hantal hantal oturuyorsun. Ay o kadar kilo aldım ki nefes nefese kalıyorum. Tabii oturacağım. Ama buna bir dur demen lazım Drakulaura. Hiç kendine bakmıyorsun. Ay nereden başlayacağım bilmiyorum ki ben Toralay. Sen bu fit görünümünü neye borçlusun? Ben düzenli besleniyorum Drakulaura. Sana da bir program hazırlamak gerek. Hadi benimle gel. Acaba nereye gidiyoruz? Ronya, Ronya. Aa, kızlar hoş geldiniz. Drakulaura, görmeyeli bayağı kilo almışsın. Maalesef Ronya. Biz de tam olarak bu konu için sana gelmiştik. Nasıl yardımcı olabilirim? Senin şu bana verdiğin sağlıklı tariflerinden Draculaura'ya da verir misin? Tabii ki. Drakulaura, sana yulaflı çilekli shake hazırlayacağım. Aa, kulağa hoş geliyor. Yulaf. Çilekler de var. Şimdi çilekleri blender'a atalım. Çilekler hazır. Şimdi sıra yulafta. Yulafları sütle yumuşatmam lazım. Çilekleri blenderdan geçirdi. Yulafları sütle yumuşattı. E şimdi ne yapacaksın Ronya? Sıra çilekleri ve yulafı karıştırmakta. Evet, yulaflı çilekli shake'imiz hazır. Artık içebilirsin. Bak bakalım beğenecek misin Drakulaura?
Drakulaura yavaş iç. Kilo vermen için yavaş beslenmen de önemli. Ben tadını çok beğendim. Çok güzel olmuş Ronya. Yapılışını da öğrendiğine göre beslenme programına artık ekleyebilirsin. Tadı güzel ama bütün gün bunu mu içeceğim ben? Tabii ki hayır Drakulaura. Farklı besinler de almalısın. Sağlıklı bir beslenme programı yapabilmen için sana bir diyetisyen yardımcı olabilir. Bu tarifi de programıma ekleyeceğim. Teşekkürler Ronya. Rica ederim. Arkadaşlar, siz de düzenli besleniyor musunuz? Hoşça kalın.